İçeride
Güzel, çok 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 güzel bir organizasyon yapmışlar gerçekten.
Bu arada Sinem Kobal o gece adeta takmış takıştırmış. Baksanıza her yeri aksesuar dolu.
Takılar, evet seviyorum takıları biliyorsunuz.
bayağı bir takı. Üç tane kolye.
Evet evet seviyorum takıları, seviyorum.
Erkek tarafı basınca ne oldu içeride?
Peki özel.
Güzeldi, çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Gerçekten çok mutlu bir çift. Bir ömür mutlu olsunlar maşallah diyorum onlara.
Keşke benim düğünüm de böyle olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ağladınız mı Buse Hanım ağlarken?
Çok teşekkür ederim. Çok te- mutlu olduk arkadaşlarımız.
Kız arkadaşının kullandığı aracın kapısına kadar gelen Sinem Kobal dar kıyafetinden dolayı olsa gerek araca binmek konusunda temkinli davranıyor ve kız arkadaşından montunu rica ediyordu.
Montunu alabilirim.
Arkadaşlar biriniz ceketinizi verin.
Otururken bana rahat vermiyorsunuz.
Kınadan çıkan şimdiki isim ertesi gün